Eski bir aşk hikayesine yeni bir bakış. Leyla ile Mecnun yeniden doğuyor. Leyla ile Mecnun, yüzyıllardır dilden dile dolaşan bir aşk hikayesi. Aşkın, deliliğin, toplumsal normların ve kaderin harmanlandığı bu hikaye, her dönemde farklı yorumlarla yeniden canlandı. Bizim hikayemiz ise, orijinal Leyla ile Mecnun dizisinin absürt mizahını ve derin duygusal yapısını koruyarak bu efsaneye yeni bir soluk getiriyor. Modern dünyanın karmaşıklığını ve yalnızlığını büyülü gerçekçilik ve absürt komedi ögeleriyle ele alıyor. Aşkın ve insan ruhunun gizemine dair zamansız sorular soruyor. Hikayemizin merkezinde yine Leyla ve Mecnun'un imkansız aşkı var. Ancak bu kez aşkları sadece toplumsal engellerle değil, zaman ve mekanın sınırlarını zorlayan fantastik olaylarla da sınanıyor. Dizi, izleyicileri İstanbul'un kalbinden başlayıp rüya gibi fantastik dünyalara uzanan bir yolculuğa çıkarıyor. Bu yolculukta kahramanlarımız kendileriyle ve dünyayla yüzleşirken, biz de onlarla birlikte gülecek, ağlayacak ve hayatın anlamını sorgulayacağız. Dizi, orijinalinin sevilen karakterlerini korurken, yeni ve renkli karakterlerle de zenginleşiyor. Her karakter, kendi içinde karmaşık ve gerçekçi bir şekilde işleniyor. İzleyiciler, kendilerini bu karakterlerin hikayelerinde bulacaklar. Dostluğun, ailenin ve sevginin önemini bir kez daha hatırlayacaklar. Leyla ile Mecnun yeni bir macera, hem eski hayranları memnun edecek, hem de yeni bir nesli bu efsanevi aşk hikayesiyle tanıştıracak. Zamanda yolculuk, aşkın ve çılgınlığın evrensel dili. Hikayemiz, orijinal Leyla ile Mecnun dizisinin temel unsurlarını koruyor. Absürt mizah, gerçeküstü olaylar ve toplumsal eleştiri. Ancak bu unsurları yirmi birinci yüzyılın gerçekleriyle harmanlayarak daha geniş bir kitleye hitap ediyor. Teknoloji bağımlılığı, sosyal medya kültürü, tüketim çılgınlığı gibi güncel konular mizahi bir dille ele alınıyor. Dizi, bu eleştirel yaklaşımıyla günümüz toplumuna ayna tutuyor. Yeni hikayemiz, orijinalinden farklı olarak daha evrensel bir boyuta sahip. Aşkın, kaybın, özlemin ve umudun evrenselliğini vurguluyor. Leyla ve Mecnun'un hikayesi, farklı kültürlerden ve geçmişlerden gelen insanların kendilerini bulabileceği bir anlatıya dönüşüyor. Dizi, bu yönüyle, insanların birbirine olan ihtiyacını ve sevginin sınır tanımayan gücünü hatırlatıyor. Leyla ile Mecnun, yeni bir macera, sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda bir kişisel gelişim hikayesi. Karakterlerimiz, yaşadıkları olaylar ve karşılaştıkları zorluklar sayesinde kendileriyle ve dünyayla ilgili yeni şeyler keşfediyorlar. Kendi içlerindeki gücü ve sevginin iyileştirici gücünü keşfediyorlar. Dizi, bu yönüyle izleyicilere ilham veriyor ve onları kendi içsel yolculuklarına çıkmaya teşvik ediyor.
İstanbul sokaklarında yeni bir serüven, tanıdık yüzler ve yeni dostlar. İstanbul, hikayemizin en önemli unsurlarından biri. Şehrin tarihi dokusu, mistik atmosferi ve kaotik yapısı, Leyla ile Mecnun'un büyülü gerçekçilik dünyasına mükemmel bir fon oluşturuyor. Dizi, İstanbul'un farklı semtlerini, sokaklarını, kahvelerini ve insanlarını gerçekçi bir şekilde yansıtıyor. Bu sayede, izleyiciler hem şehri keşfetme, hem de kendilerini İstanbul'un büyülü atmosferine kaptırma fırsatı buluyorlar. Dizi, orijinal Leyla ile Mecnun'un sevilen karakterlerini geri getiriyor. Mecnun'un saf ve çocuksu kişiliği, İsmail abinin bilgeliği, Erdal Bakkal'ın fırlama halleri, yeni hikayede de yerlerini koruyor. Ancak bu karakterler, zamanın akışıyla birlikte olgunlaşmış ve değişmişler. Yaşadıkları deneyimler, onların bakış açılarını ve hayat görüşlerini etkilemiş. Yeni hikayemiz, sadece eski karakterlerle sınırlı değil. Leyla ve Mecnun'un yollarının kesiştiği yeni ve renkli karakterler de diziye dahil oluyor. Bu karakterler, farklı sosyal gruplardan, kültürlerden ve geçmişlerden geliyorlar. Hikayeye farklı bakış açıları ve dinamikler katıyorlar. Yeni karakterler arasında, gizemli bir sanatçı, hırslı bir iş insanı, idealist bir gazeteci ve sıra dışı yeteneklere sahip bir genç kız bulunuyor. İlk mevsim, Aşkın Labirenti, Kayıp Anılar ve Beklenmedik Buluşmalar. İlk sezon, Leyla ve Mecnun'un modern İstanbul'da tesadüfi bir şekilde karşılaşmasıyla başlıyor. Ancak ikisi de birbirlerini hatırlamıyorlar. Geçmişleri, gizemli bir şekilde silinmiş. Bu tesadüf eseri karşılaşma, ikisinin de hayatında yeni bir sayfa açıyor. Birbirlerine karşı yoğun bir çekim hissediyorlar. Ancak bu çekimin sebebini bilmiyorlar. Kayıp anılarını bulmak ve geçmişleriyle yüzleşmek zorundalar. İlk sezon boyunca, Leyla ve Mecnun, kaybolan anılarının peşinden koşuyorlar. Bu arayış, onları İstanbul'un farklı semtlerinden, gizli kalmış mekanlara ve beklenmedik maceralara sürüklüyor. Bu sırada, eski dostlarıyla yeniden bir araya geliyorlar. Yeni insanlarla tanışıyorlar. Geçmişlerine dair ipuçları buluyorlar. Ancak her cevap, yeni sorular doğuruyor. Geçmişleri sandıkları kadar basit değil. İlk sezonun finalinde Leyla ve Mecnun sonunda geçmişlerinin sırrını çözüyorlar. Ancak bu keşif, yeni ve daha büyük bir sırrın kapılarını aralıyor. Birbirlerine olan aşkları sandıkları kadar yeni değil. Asırlar öncesine, hatta belki de başka boyutlara uzanan bir geçmişe sahipler. Bu gerçekle yüzleşmek zorundalar. Aşkları, zamanın ve mekanın ötesine geçebilecek kadar güçlü mü?
İkinci mevsim, Kaderin Oyunu, Yanlış Anlamalar, Kıskançlıklar ve Sınavlar. İkinci sezon, Leyla ve Mecnun'un geçmişleriyle yüzleşmelerinin ardından yaşananları konu alıyor. Artık aşkları imkansız görünüyor. Çünkü kaderleri onları sürekli olarak birbirlerinden ayırıyor. Yanlış anlamalar, kıskançlıklar ve beklenmedik olaylar ilişkilerini sınava tabi tutuyor. Leyla ve Mecnun, aşklarını korumak için zorlu kararlar vermek zorunda kalıyorlar. Bu sezon, diğer karakterlerin hikayelerine de daha derinlemesine iniyor. İsmail abi, geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalıyor. Erdal Bakkal, beklenmedik bir aşk yaşıyor. Yeni karakterler, kendi iç çatışmalarıyla ve sırlarıyla baş etmeye çalışıyorlar. Karakterler arasındaki ilişkiler yeni boyutlar kazanıyor. Dostluklar sorgulanıyor. Yeni ittifaklar kuruluyor. İkinci sezonun finalinde Leyla ve Mecnun, kaderin kendilerine oynadığı oyunun farkına varıyorlar. Birbirlerine olan aşkları gerçek. Ancak bu aşkı yaşayabilmeleri için geçmişlerinin gölgelerini ve kaderin oyunlarını alt etmek zorundalar. Bu, imkansız gibi görünen bir görev. Ancak Leyla ve Mecnun, aşkları için savaşmaya kararlılar. Üçüncü mevsim, gerçekliğin ötesine yolculuk, içsel keşif ve bilinmeyenle yüzleşme. Üçüncü sezonda Leyla ve Mecnun, aşklarını kurtarmak ve kaderlerini değiştirmek için büyülü bir yolculuğa çıkıyorlar. Bu yolculuk, onları gerçekliğin sınırlarının ötesine, rüya gibi fantastik dünyalara götürüyor. Farklı zamanlara ve boyutlara seyahat ediyorlar. Geçmiş yaşamlarıyla yüzleşiyorlar. Ruhani varlıklarla karşılaşıyorlar. Kendi içlerindeki gizli güçleri keşfediyorlar. Bu fantastik yolculuk, Leyla ve Mecnun'a kendi iç dünyalarını keşfetme fırsatı sunuyor. Korkularıyla, arzularıyla ve hayalleriyle yüzleşiyorlar. Kendilerini ve birbirlerini daha iyi anlamaya başlıyorlar. Aşklarının sadece romantik bir ilişki değil, aynı zamanda ruhani bir bağ olduğunu fark ediyorlar. Bu bağ, onları her türlü zorluğun üstesinden gelmeye güçlendiriyor. Üçüncü sezonun finalinde Leyla ve Mecnun aradıkları cevaplara ulaşırlar. Aşklarının sırrını ve kaderlerinin gerçeğini öğrenirler. Ancak bu bilgi yeni bir ikilemi de beraberinde getirir. Kendi mutlulukları için tüm evrenin dengesini tehlikeye atmaya hazırlar mı? Dördüncü mevsim, aidiyet ve bağışlama arayışı, geçmişin gölgeleriyle hesaplaşma. Dördüncü sezonda Leyla ve Mecnun gerçek dünyaya geri dönerler. Ancak yolculukları sırasında öğrendikleri gerçekler onları derinden etkilemiştir. Artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. Geçmişlerinin gölgeleri peşlerini bırakmamaktadır.
Sevdiklerine zarar vermemek için, geçmişleriyle yüzleşmek ve yaptıkları hataların bedelini ödemek zorundadırlar. Bu sezon, aidiyet ve bağışlama temalarını ele alıyor. Leyla ve Mecnun, ait oldukları yeri bulmaya çalışırken, geçmişte kendilerine zarar veren insanlarla yüzleşmek zorunda kalırlar. Kin, öfke ve acımasızlıkla dolu bir dünyada, affetmenin ve merhametin önemini öğrenirler. Kendi içlerindeki karanlıkla yüzleşerek, gerçek sevginin ve bağışlamanın gücünü keşfederler. Dördüncü sezonun finalinde, Leyla ve Mecnun, geçmişleriyle hesaplaşırlar ve kendilerini affetmeyi öğrenirler. Artık geçmişin yüklerinden kurtulmuşlardır. Ancak kader, onlar için son bir sınav daha hazırlamaktadır. Beşinci mevsim, rüya ile gerçek arasında, sevginin kurtarıcı gücü ve umut ışığı. Beşinci sezonda, Leyla ve Mecnun, aşklarını ve kendilerini son bir kez kanıtlamak zorundadırlar. Gerçeklikle rüya arasında gidip gelen bir maceranın içine sürüklenirler. Bu durum hem kendi akıllarını hem de birbirlerine olan güvenlerini sınar. Seçimlerinin sonuçlarıyla yüzleşirler ve sevginin gücünün sınırlarını keşfederler. Bu sezon, umudun ve sevginin kurtarıcı gücüne odaklanıyor. Leyla ve Mecnun, tüm zorluklara rağmen, birbirlerine olan inançlarını ve aşklarını hiç kaybetmezler. Bu inanç, onları karanlık zamanlarda aydınlatan bir ışık olur. Çevresindeki insanlara da umut ve ilham verir. Beşinci sezonun finalinde, Leyla ve Mecnun, rüya ile gerçek arasında sıkışıp kalırlar. Aşkları, bu iki dünyayı bir arada tutabilecek kadar güçlü müdür? Yoksa sonsuza dek birbirlerinden ayrı mı kalacaklardır? Sonsuzluğa uzanan bir aşk hikayesi, Leyla ile Mecnun efsanesi devam ediyor. Hikayemiz, Leyla ve Mecnun'un rüyada kavuşmasıyla son buluyor. Bu kavuşma, gerçek anlamda bir son değil, daha çok yeni bir başlangıcın habercisi. Aşkları, ölümün ve gerçekliğin sınırlarını aşarak, ebedi bir boyutta var olmaya devam ediyor. Bu rüya sahnesi, izleyicilere aşkın ve umudun ölümsüzlüğünü hatırlatıyor. Final sahnesi, Leyla ve Mecnun'un birlikte uçtukları bir uçurtmanın gökyüzünde süzülmesiyle sona eriyor. Bu uçurtma, onların özgür ruhlarını ve sınır tanımayan aşklarını temsil ediyor. Aynı zamanda, hayatın kısa ve değerli olduğunu, gerçek aşkın ise ölümden bile daha güçlü olduğunu hatırlatıyor. Leyla ile Mecnun, yeni bir macera, izleyicilere kendi hayatlarını ve aşklarını sorgulamaları için ilham veriyor. Gerçek aşkın peşinden gitmekten korkmamaları, hayatın karşısına çıkaracağı zorluklarla mücadele etmekten vazgeçmemeleri gerektiğini hatırlatıyor. Çünkü Leyla ve Mecnun'un hikayesi, bize sevginin ve umudun her zaman galip geldiğini gösteriyor.